Merhabalar, ben Kaan ve Resident Evil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki videoda ben kapıyı açamamıştım çünkü ben bir şey almayı unutmuşum. Ya daha doğrusu bir şeyler yapmayı unutup direkt aşağı inmişim. Burada bir anahtar gördüm. Aa, 001'in anahtarı. Okey. Evet, burada bir şey. Ah be, dodge'layamadım. Şimdi yani aşağıya hemen inmeyeceğiz. Öncelikle 001'e gideceğiz. Oradan da artık ne yapacağız bilmiyorum. Burası galeriydi. Arılara bak nasıl takip ediyorlar ya. Böyle kutuların üstünden ben hiç oraya basmıyorum. Şimdi 001. Evet. Burasıydı. Bakalım burada neler var. Peki. Umarım düşüp canlanmazsın. Mermi. Mermi. Burada bir şey daha var. Kendini koruma tabancası mı? İntihar notu. Haziran 22 1998. Bunu yapmak zorundayım. O şeylerden kaçtım ve birbirimize yardım ettik ama Robert semptomlar göstermeye başladı. Bunu yapmak zorundayım. Gerçek kötü. Başka yol yok. Benim yerime aynı şeyi o da yapardı. Hallettikten sonra onu banyoya kilitledim. Büyük ihtimalle de tek kişi kalan benim. Nasıl oldu? Bunun için kendimi asla affetmeyeceğim. Bu projenin yani bir parçası olduğu için kendimi affetmeyeceğim. Bu evden bir yolu yok.
Her şey hazır. Tek yapmam gereken biraz cesaret. Daha yapmadığım şeyleri ya da onlara dönüşmeyi beklemekten yani daha iyiymiş. Lütfen anlayın ve hayatıma hani bir insan olarak son verdiğimi bilin. Arkada bir mesaj var. Linda lütfen beni affet. Burada başka bir şey yok mu yani? Ben bunu ne için kullanacağım? Aa, bir dakika. Burada bir kapı var. Kapıya girmedim sanırsam. Sanırım o şeye bağlı olan şey ceset. Burada bir şey var ama ben onu alamıyorum. Dur, onu almaya geleceğim ben. Önce gideyim sandığa, çantamı boşaltayım. Nereye gitti o? Buradaymış. Böyle kafanı patlatırım senin. Çayım bitmiş. Evet, ben buradan gidiyorum. Heh. Kontrol odası. Evet, şimdi aşağıya gidebiliriz. Ha, burası değildi. Pardon.
Gireceğim mi artık şunu? Evet, buraya geri geldik. İlk videoda biraz saçmaladım. Şimdi burası öbür taraftan kapalıydı. Evet, şimdi yavsuların olduğu yere tekrardan gireceğiz. Ya zombi köpek balığı nedir ya? Yok zombi arı, zombi yılan. Bir de büyükler yani hani. Yok şey bitki. Dur kızım sakin. Elde ne kadar güçlüymüş ya. Yani ben olsam ittiremezdim bunları. Şimdi umarım o kapının adı kontrol odasıdır. Yanlış hatırlamıyorsam direkt topukla. Dur dur. Aa! Bırak lan. Aa! Yeni yeni şeyler yapıyorlar. Allah geliyor. Hayır gelme. Ya skalarsın böyle. Kızım haydi ya. Mıy mıy pıy pıy. Heh. Oh be. Şimdi kullanmayacağım. Şimdi burada ne var?
Evet, aşağı ineceğiz. Kim bilir aşağıda ne var? Yaşasın güvenli yer. Examine. Aa. İyi, ben bunu yiyeyim o zaman. Burada ne var? Burası da bir yere gidiyor. Ha, orası su içinde, oraya gidemeyiz. Buralarda neler var? Sağda solda. Bir kol var. Bir dakika dur. Burada bir düğme vardı. Ha, buranın haritası. Thank you. Ne yapacağız? Ne mi kullanmam lazım? Ne yapmam lazım? Söyle de. Ha. Bas bakalım.
Emergency, emergency, unknown source of pressure detected. Locking all doors to achieve maximum safety.
Locking all doors to achieve maximum safety. Ama anam kırıyor.
Reaching 30% of pressure threshold.
Ya ne demek threshold? Aa, ne yapacağım?
Ha, şimdi oldu.
Reaching 50% of pressure threshold. Activate emergency drainage system immediately.
Lan. Eyvah, kıracak. Aa dur. Bir. Ya sen niye?
Reaching 70% of pressure threshold.
Ya bir daha mı yapacağım aynı şeyleri ya? Lütfen kapan. Lütfen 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 lütfen. Oh be. Ne yapacağız şimdi? Hala da kırmaya çalışıyor. Burada hala da su var. Yukarı mı çıkacağım şimdi? Dur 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 dur. Oha. Ne yaptım bir dur. Çeviremiyoruz. Kıracak ama orayı. Dur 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 dur. Eyvah kıracak ya. Bir şey vardı. Heh. Evet, suyu çekeceğiz. Evet. Evet, su komple gittiğine göre ben şuraya gidebilirim o zaman. Bir an panik yaptım da. Pardon. Where is this place? Aha, bomba atar. Bomba atar mermisi güzel. Ne? Dinamit.
Şimdi which way I will go? This way. Ne oldu, ısıramıyorsun şimdi? Aha. Ay, yanından geçmeye korkar insan. Ay, çarpıldım. Sen al bakayım şunu şimdi. Nasılmış? Hiç. Çok bir şey vermedi. Hasar olmadı yani. Aha. Galeri anahtarı. Tamam, senin için hiç mermi harcamaya gerek yok. Ay, köpek balıklarını hallettik. Burası nereye gidiyor? Bu merdiven nereye çıkıyor şaka maka? Şimdi bu. Aa, nereye gittiğini buldum. Evet. Güzel. Tahmin ettiğim yere geldik. Çok iyi. Ben o zaman hemen bir galeri kısmına da gideceğim.
Bakalım galeride ne varmış. Nasıl geliyorlardı? Oo, burası ne güzel bir yermiş böyle. Mal. Durayım be. Aa dur. Burada bir şey var. Ay. Gidin lan. Aa, oraya yaklaşamıyorum. Dur, ben size ne yapacağımı biliyorum. Tamam artık. Bil bakıp durma oraya. Ben o gazı nereden vereceğimi biliyorum ama. Bil ne yapıyorsun? Aa doğru. Doğru şey yapıyor. Use. Evet, arı sorununu böyle de çözmüş olduk. Burada şifreli bir kapı gördüm. Evet, bu adam arkadaşı arılar soğuk. Bir anahtarı hemen bir bakalım. 3 numaralı odanın anahtarı çok güzel. Burası nereye gidiyor? Ha, bir taraftan kapalı. Burada bir şey var. Incredible. Burada bir şey var.
Ay dur. Evet, burada başka bir şey yok anlaşılan. Burada kaydetmek için bir şey var. Burada kelebişler var. Burada şey var mı? Aa dur. Ben önce bir kaydedeyim. Evet, kaydettiğimize de göre bu videonun sonuna geldik. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı ve oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara bırakmayı unutmayın. Eğer Resident Evil oyununu izlemek isterseniz de arkadaşım Hakan'ın Twitch yayınlarının linkini aşağıya bırakacağım açıklamalara, oradan ona da abone olup izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.